Yolumuz o kadar uzun ki inanmayacaksınız. Şu karşımızdaki asteroid mi? Nasıl da korkusuzca üzerimize geliyor değil mi? Hadi biz de ona doğru gidelim. Buradan zaten dönüş yok. İlerlemeye devam. Ceres, dünya sisteminde en büyük cüce gezegendir. Ana asteroid kuşağında yer alır. Mars ve Jüpiter arasındaki en büyük cisimdir. 1 Ocak 1801 tarihinde İtalyan astronom Giuseppe Piazzi tarafından Palermo'da bulunmuştur. Piazzi, gördüğü cismin önce bulutsuluk içermeyen, yıldıza benzeyen bir kuyruklu yıldız olduğunu düşünmüş, ancak kısa sürede yaklaşık 4 yıllık bir periyodu olan bir gezegen olduğunu fark etmiştir. Bu cisme Sicilya'nın koruyucu tanrıçası Ceres'in adını vermiştir. Asteroidler arasında ilk keşfedilen olduğu için bir numara ile adlandırılmıştır. Aynı zamanda 50 yıl boyunca da 8. gezegen olarak sınıflandırılmıştır. 950 kilometre çapında olan Ceres, asteroid kuşağının açık ara en büyük cismidir ve kuşağın toplam kütlesinin %32'sine sahiptir. Gözlemler sonucunda şeklinin düşük yerçekimine sahip diğer asteroidler gibi düzensiz değil de küresel olduğu ortaya konmuştur. Ceres asteroidinin yüzeyinin su buzu ve karbonat, kil gibi çeşitli hidratlı minerallerden oluştuğu tahmin edilmektedir. Ceres, taş kaya gibi çekirdek ve buzdan oluşan bir manto yüzeyiyle farklılaşmış olarak görünmektedir. Yüzeyinin altında sıvı sudan oluşan bir okyanus olma ihtimali bulunmaktadır. Ne kadar ilginç, koskoca bir okyanustan bahsediyoruz. Ama ona ulaşamıyoruz. İşte uzay bu kadar gizemli. Devam edelim.